Şehrimizle ilgili sıkıntı ve sorunları birinci ağızdan vekillerimiz dinleyecek. Bugün Adana Milletvekilimiz Müzeyyen Şevkin aramızda misafirimiz. Şehrimizin milletvekili sevgili Ali Öztunç milletvekilimiz aramızda. Biz birazdan sizlerden sonra sahaya çıkacağız. Ama sahaya çıkmadan önce sevgili vekillerimin sizlerle paylaşacağı mutlaka şeyler var. Ben öncelikle sözü Müzeyyen vekilime bırakmak istiyorum.
Değerli Maraşlı dostlarımız, Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi 81 ilde başlatılan ve geçmişte de aslında 20'li 30'lu gruplar halinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşın sorununu yerinde dinleme projesi bu dönemde de devam ediyor. Şu anda MYK üyelerimiz, parti meclisi üyelerimiz, milletvekillerimiz 81 ilde vatandaşın nabzını tutmak üzere illerde görev yapıyorlar. Ve tabii özellikle Maraş benim için bir jeoloji mühendisi olarak burada görevlendirilmiş olmakta ayrıca önemli. Çünkü depremin ciddi derecede etkilemiş olduğu bu kentte bunun ekonomiye olan olumsuz etkilerini birebir yerinde görecek olmak ve bunu da raporlamak son derece önemli diye düşünüyorum. Baktığımız zaman ülkenin her alanında vatandaşlarla bir arada olduğumuz her alanda birinci derecede önemli olan sorunun ekonomi olduğu yüzümüze çarpıyor. Çünkü asgari ücretin 17.002 lira olduğu, emeklilerin 12.000 liraya talim ettiği bir ülkede, insanların evine ekmek götürememe durumuyla karşı karşıya olduğu bir ülkede elbette ki birinci önceliğimiz ekonomik sorun ve vatandaşın geçimini idame ettirebilmesi için buna dair çözüm önerileri olacak. Ne yazık ki hükümet bugüne kadar somut çözüm önerileri getirmediği gibi ekonomideki bütün başarısızlıklarını ve bu konudaki negatif olan olayların tamamını emeklinin, işçinin, ücretlinin, asgari ücretlinin, çiftçinin, esnafın, küçük esnafın, KOBİ'lerin sırtına yıkmaya çalışıyor ve büyük bir vergi yüküyle karşı karşıya bırakmaya çalışıyor. Dolayısıyla işte NAS'tı, efendim ve kur korumalı mevduat gibi pek çok olumsuz ekonomik verilerin sonuçları tamamen vatandaşa yüklenmiş durumda. Bunun sorumluluğu sanki vatandaştaymış gibi buna yüklenmekte. Bu nedenle bu olumsuzlukları yerinde incelemek üzere bugün Maraş'tayız. Çok umuyorum olumlu görüşmeler yapıp buna dair çözüm önerilerimizle Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimiz ilk etapta ekonominin birinci sorun olan ekonominin çözümleriyle ilişkin elbette politikamızı da belirlemiş olacağız. Ben bu duygularla bu çalışmaların başarılı geçmesini diliyorum. Hepinize de katıldığınız için yürekten teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
İl başkanımızın ve sevgili vekilimizin bahsettiği gibi 81 ilde eş zamanlı olarak milletvekili olarak sahadayız. Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri 81 ilde vatandaşın sorunlarını tespit etmeye, onlarla sohbet etmeye ve akabinde bunu raporlaştırarak Sayın Genel Başkanımıza sunmak üzere yola çıktı. Gittiğimiz illerde o ilin sorunu nedir? Ne eksik? Ne yapılması gerekiyor? Tespit edilecek ve bu salı ve bir sonraki salı günleri gerçekleştirecek olan grup toplantımızda da Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin kamuoyuna sunacak. Kahramanmaraş depremle çok sıkıntılı günler geçirdi. 6 Şubat depremi vurdu, yıktı, geçti doğru. Ama 6 Şubat'tan sonra bir de hükümet vurdu. Maalesef böyle bir gerçek de var. Depremden hemen sonra Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, merak etmeyin bir yılda her şey tamamlanacak, herkes evlerine oturacak, evler verilecek dedi. 2 yıl oldu. Nerede bu evler? Yüzde kaç bitti? 15. Bütün Maraş geneli. Niye tamamlamadınız? Efendim işte kriz var da, şu var da, zor da, işte 11 il etkilendi de bir yılda yapacağız demeseydiniz. Hala insanlar konteynerde. Merkezde yine bir çalışma var. İlçelerde o da yok. İlçeler daha perişan durumda. Ama lafa gelince sorduğunuz zaman her şeyi yapıyoruz diyorlar. Peki 30 Kasım'da Erdoğan Maraş'a gelecekmiş. Gelecek yine basacak havasını. Birkaç aile getirecekler yanına, anahtar verdirecek. Çözdük sorunları diyecek. Evleri teslim ettik diyecek. Şov üstüne şov yapacak. Sayın Cumhurbaşkanı'na önerim. Geldiğinde de ki çevrendekilere, ya şu birkaç köye beni götürün de. Bir de ilçelere bir çıkalım bakalım de. Git de gör gerçeği. Maraş'a verdiğiniz sözlerin hiçbirini tutmadınız. Hiçbirini. Yine gelecek bir sürü vaatte bulunacak. Stadyum yapacağım diyecek. Edeler diyecek. Her yıl aynı şey. Hep aynı nakarat. Evler teslim olacak diyecek. 2 yıl geçti, daha bir şey yok. Yine aynı şeyi yapacak. Buradan bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Gerçi kime çağrıda bulunacağım? AK Parti'nin vekilleri var mı bilmiyorum. Kahramanmaraş'ta AK Parti vekili yok galiba. Seçimde 5 kişi seçilmişti ama gören yok. Aşk olsun görene.
Ya bir arada bir şehre gelin bir ya. Bir şehre inin, bir milletin arasına inin. Geldiğiniz zaman da odalardan çıkmıyorsunuz. Kamudan çıkmıyorsunuz. Partiden çıkmıyorsunuz. Biraz vatandaşın arasına girin ya. Bir köyleri gezin. Bilmezler gerçi köyleri de. Kaç köyü var, kaç mahallesi var, nereye gidilir, nereden ne sorulur bilmezler. Beyler keyfi yerinde, bağ evlerinde, oh. Vatandaş perişanlık içerisinde. Biz bunları dile getireceğiz. Raporumuzda bunları da dile getireceğiz. Türkiye büyük bir ekonomik kriz yaşıyor arkadaşlar. Tek bir örnek vereceğim. 2021 yılında 30 tane yumurtanın olduğu bir koli. 30'lu yumurta kolileri vardır ya hanımlar, siz iyi bilirsiniz. 2021'de 24 lira. 2022'de 33 lira. 2023'te 70 lira. Bugün 140 lira arkadaşlar. 140 lira 30 yumurta. Bundan daha büyük pahalılık var mı? Tek örnek. Asgari ücret Avrupa'da 26 Avrupa ülkesinde sondan 5.yiz. Bizden sonra gelenler Arnavutluk, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ. Dördünü toplasan bir Türkiye'nin yarısı yapmaz. Ekonomi anlamında, turizm anlamında, sanayi anlamında. Emekli perişan. Yine aynı verilere göre 26 ülke içerisinde sondan dördüncüyüz emeklilerin durumu açısından. Her şey çok kötü ama Sayın Cumhurbaşkanı Kırgızistan'a gidiyor. Şatafatlı karşılama törenleri yapıldı diye 62 milyon borcu siliyor. Babasının parasını sildi sanki. Sanki babasının parasını veriyor. Kendi evinden getirdi sanki parayı. 62 milyon dolarlık borcu siliyor Kırgız hükümetinin bize olan borcunu. Anlarım. Devletler arasında bu tür şeyler olur. Bir şey vardır, bunu açıklasın. 62 milyon dolar siliyor. Neden? Kırgızlar çok güzel karşılamışlar. Gösteri çok güzelmiş. Büyük bir gösteriş yapmışlar. Ve beyefendi kendini krallar gibi hissetmiş. Padişahlar gibi hissetmiş. Yazıktır ya. Bu milletin, fakir fukaranın, garibanın bütün emeğini çarçur ediyorlar ve maalesef böyle devam ediyorlar. Sayın vekilimiz bilsin ki Adana'da muhtemelen böyle bir sorun yoktur ama Kahramanmaraş'ta doktor yok sayın vekilim. Hastaneler zaten ortada. Sağlık sistemi çökmüş. Örneğin Elbistan ilçesinde çocuk doktoru yok ya. 150 bin nüfus çocuk doktoru yok. Maraş'tan nöbetçi doktor gidiyor haftada 2 gün. Yazık ya. Maraş merkezde yok. Devlet hastanesine gidiyorsun, yok.
Ama sorduğun zaman diyorlar ki her şey çok güzel, hiçbir sıkıntı yok diyorlar. Biz bunları raporlayacağız, tespit edeceğiz, yurttaşlarımızı dinleyeceğiz. Özellikle ekonomik alandaki sorunlarını dinleyip tespitimizi yapacağız. Birazdan sahada il başkanımızın bahsettiği gibi onun programladığı şekilde çalışacağız. Haftaya ekonomi masası gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi masası gelecek. O bilgi de il başkanımızda mevcut. Onlar da bir çalışma yapacaklar. Ve sonuçta deprem bölgesinin, Kahramanmaraş'ın sorunlarını gündeme getirmeye, hem meclis gündemine hem Türkiye gündemine getirmeye devam edeceğiz. Bir cümle daha, son cümlem. Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir yıllık bir süre kendi iş dünyamızda vermiştik. Hani yenidir, baksın, etsin, ekibini kursun, çalışsın diye. Ama şu ana kadar bakıyorum 7-8 ay geçti, tık yok. Herhalde bu da eskisi gibi olacak. Yani Hayrettin gün göstermedi. Fırat da herhalde sadece görecek. Başka bir şey olmayacak. İnşallah başarılı olur, bir şeyler yapar ama gidişatı pek parlak değil Fırat Bey'in. Umarım bu gidişatı değiştirir. Çünkü biz kendisine gerek il başkanımız, gerek ilçe başkanlarımız, gerek 4 belediye başkanımız destek olmaya çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama anladığım kadarıyla beyefendi Adalet ve Kalkınma Partisi kadrolarının içerisinde kımıldayamıyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
2020 AFAD raporu 41 ve 42. sayfada Kahramanmaraş'ta yıkılan yerler tek tek işaretlenmiş durumdaydı.
Evet, evet,
O rapor sümen altı yapıldı. O zamanki Hayrettin Bey'in, <coughs> başkanımla vekilimin bildiği gibi. Şu anda kimse onu söylemiyor. Şu anda sadece 40 kişi yatan içeride müteahhitler diyor.
evet.
Burada müteahhitler mi suçlu? AFAD raporunu düzenleyenler mi suçlu? Yoksa o raporu hiç görmeyenler mi suçlu?
Önlem al.
Ya da imza atanlar mı?
Aynen. Veya imza atanlar mı?
Tabii İRAP raporu diye son derece önemli çalışmalar yapılmış ve neredeyse sadece zamanını belirtmediği 7.4 büyüklük üzerinde deprem oluşabileceğini, Maraş ve yöresinde deprem oluşabileceğine dair bir rapor var Maraş'la ilgili gerçekten. Burada sorun zaten depremlerden sonra yara sarmaya dönük önlemleri. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, deprem olduktan sonra ihale yapalım, bina yapalım, ihale yapalım, yandaş müteahhite verelim anlayışından kurtulmadığımız sürece biz fay hatları üzerinde bu sakınım bandı zonlarını oluşturmadığımız ve deprem öncesi oluşabilecek hasarlara dair önlem almadığımız sürece ne yazık ki burası bir deprem ülkesi, depremler ola gelmeye devam edecek ve fay zonu üzerinde 25'e yakın Var olan ilimizde de bu taşınmalar yapılmadığı sürece, bu fay sakınım bandı, zonu bandı önlemleri alınmadığı sürece bu tür olayları maalesef yaşamaya devam edeceğiz. Burada hükümetin alması gereken ve belediyelerin alması gereken önlem deprem oluşmadan önce buna dair önlem almaktı. Ne yazık ki o İRAP raporu, bahsetmiş olduğunuz İRAP raporunda da herhangi bir önlem alınmadığı için, ona dair bir yön çizilmediği için imar planlarında bu ölümlü deprem sonrası ölümlü vakaları yaşıyoruz. Dolayısıyla çok haklısınız. Bu önlemlerin alınması gerekiyordu. Yine ölüm olurdu ama bu kadar yoğun yıkım ve ölüm yaşanmazdı. Daha az sayıda en azından insanın can kaybıyla sonuçlanacak şeyler yaşardık. Biz her zaman söylediğimiz gibi maalesef hem Bayraklı'da hem de 11 ilimizi vuran deprem sonrası deprem komisyonunda yer alan bir mühendis olarak söylüyorum. Yüzlerce binlerce önerme sunmamıza rağmen önlem alınmasına dair ne yazık ki büyük çoğunluğu bu iktidar tarafından hayata geçirilmiyor. Olay sadece rant olayı değildir. Deprem sonrası bina yapma olayı değildir. Önemli olan yaraları oluşmadan önce önlemektir. Çok teşekkür ediyorum. Sorunuz çok değerliydi.